Alo.
Efendim,
Bayram Bey merhabalar, hoş geldiniz.
merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Tokat'tan e, maalesef arı ölümleriyle ilgili bir haber yansıdı bugün tarım gündemine. Sayın Alpay'la, Hasan Alpay'la konuştuk. E, sizinle de konuyu detaylandıralım isteriz. Nedir durum, neden kaynaklanıyor? Sıcaklığı söyledik ama başka önlem alınabilir mi? Ne yapılması gerekir bu ölümlerin azalması için ya da olmaması için daha doğrusu?
Merha merhabalar. Tarım Türkiye bu konuya eğilim yaptığı için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, gerçekten e, çiftçiyle ilgilenen bir program yapan bir kanalımız var.
Sağ olunuz.
Biz bu kanala sizlerin aracılığıyla teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Sağ olunuz.
Tokat Arıcıları, buyurun.
Bayram Bey, Bayram Bey öncelikle şunu yapalım. Lütfen televizyonunuzun sesini tamamen kısarsanız daha iyi iletişim kurmuş oluruz.
Tamam.
Evet, telefondan daha sağlıklı iletişim kurmuş olacağız. O anlamda söyledim. Ee, düşünceleriniz ve duygularınız için teşekkür ediyoruz. Tabii ki e, bu program Tarımın Nabzı ve Tarım Türk, e, tarımsal üretimin ve tabii ki tüketicilerimizin her zaman yanında. Sağ olunuz iyi dilekleriniz için.
Ben e, Tokat Arıcılar Birliği'nde danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Evet.
Emekli ziraat mühendisiyim. Bu konularla ilgili birliğimize çiftçiler, çiftçilerimiz tarafından, işletme sahipleri tarafından arı ölümleri hakkında bize bilgiler geldi.
Evet.
Biz de bu bilgiler üzerine arkadaşımla beraber sahada inceleme yaptık. Sahada yapmış olduğumuz incelemelerde bazı kovanlarda yüzde yüz arı ölümlerine kadar, bazen de işte yüzde on, yüzde yirmi arasında ölümlerin olduğunu saptadık.
Evet.
Aynı anda bu ölümlerin sebeplerinden birisi de bal stokunun yeterli olmaması gibi görünüyor da ama bazı kovanlarda bal var, polen de var.
Evet.
Ama arılar bunu erken tüketmiş. Çünkü e, Ocak-Şubat aylarında Mart-Nisan gibi hava sıcaklıkları yüksek olduğundan dolayı arı faaliyete geçiyor.
Evet.
Kovan içi temizliği yapıyor, işte dışarı uçuşa çıkıyor. Bu türde tür hareketten dolayı arı bal tüketimini artırıyor.
Evet.
Uçuşa çıkan arıların da dönüşü biraz zor oluyor. Dönemiyor, ölüyorlar. Arı, e, kovandaki arı neslimiz böylece azalmış oluyor.
Evet.
Arıların zaten bilindiği gibi kolonideki ömrü normal zamanda otuz beş kırk gün. Diğer e, sonbahar kışlatmasında sonbahar kışlatmasında genç nesille kışlatmaya girilirse oradaki arılar kış kolonisini kışın salkım halinde gerçekten hareketsiz durumunda olduklarından dolayı bal tüketimi az olur ve ömürler uzar. altı aya kadar çıkar. Bizim de Tokat mevsimin Tokat bölgelerinde Eylül ayı sonu, Ekim aylarında kışlatmaya arılarımızı alıyoruz.
Evet.
Bu kışlatmaya aldığımızdan sonra arılar Kış uykusuna yatıyor.
Evet.
Ne zamana kadar? Nisan, Mart Nisan'a kadar. Fakat bu sene havaların Ocak Şubat aylarının çok sıcak olmasından dolayı arılar harekete geçti, çalışmaya başladı. Kovan içerisinde hareketler oldu. Dışarıda polen aramaya çıktı. Tabii mevsim dolayısıyla çiçek araşmadığından polen bulamıyor. Polen bulamayınca arı nesli, ana arı yumurtlama yapamıyor.
Evet.
Koloniler ölüm oranı artmaktadır.
Ölüm oranı art, arttı.
Çift arttı.
Daha çok amatör üreticilerde e, bu oranın yükseldiğini söylüyordu Sayın Alpay.
Evet. Evet.
Siz neler söylersiniz?
Aynen öyle, çünkü inceleme yaptığımızda yirmi kovanın adamı yirmi kovanın işte tam e, amatör arıcılık, yani bu işi tam yapamayan arıcılarda kovanların tamamının söndüğünü gördük.
Evet.
Ama içeride e, çerçevelere baktığımızda bal mevcudu var. Bal var. Çünkü at, arı şeyden ölmemiş. Yiyecekten ölmemiş yani. Bakımsızlıktan ölmüş. Çünkü bu e, sebeple, sebeplerle arılarımızda sonbaharda güçlü nesille, genç nesille kışa girme, girilmeli.
Evet. E,
Ana arı genç olmalı. Bal stoku ve polen yeterli olmalı.
evet.
Bu şekilde var, e, sonbaharda varova mücadelesi ruhsatlı ilaçlarla yapılmalı. Biz zaten öyle öneriyoruz çiftçilerimize.
Evet.
Böyle bakım yapıldıktan sonra kışlamaya giren arılarda ölüm azalır. Çünkü bu sene rutubet nem de olmadı. Ondan dolayı da arılarda ölüm olmaz. Fakat havaların Mart, şu, Ocak, Şubat aylarında çok sıcak olmasından dolayı arılar faaliyete geçti.
Evet. Bu sıcaklık artışı maalesef bu sonuçları getirdi.
Doğru. Evet.
Sayın Yıldız, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun bütün arıcılarımıza da Tokat'ta bu zararı yaşamış olan bütün arıcılarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz sizin şahsınızda.
Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olunuz.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız. Teşekkür ederiz ilginize.
İyi günler, çok teşekkürler.